Evet.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar.
Bugün geri dönüşüm için bir proje yapacağız.
Ne yapıyoruz?
Malzemelerimiz şunlar. Maket kağıt bıçağı.
Evet.
Şöyle bir tane pembe çift, bir de bir çift mavi gözlerimiz var.
Bir çift. Evet. Silikon tabancamız var.
İki tane kalın bir şeritle iki tane kağıdımız var.
Peki neden bu kağıtlarımız var? Çünkü bardaklarımız yazılı.
Evet, o yüzden.
Evet. Bir de nelerimiz var?
Çünkü bize normal dümdüz beyaz bardak lazım.
Bulamadık. Bir de nelerimiz var? Kol yerine kullanacağımız çöp şişlerimiz var. Evet.
Ondan sonra şöyle bir tane pimpon topumuz var. 3 tane bardağımız var.
Ama ikisini kullanacağız. Birini çizim için kullanacağız.
Evet, benim sizin için.
Evet.
Makasımız var. Makasımız var.
Bir deneyimiz var. Bir tane ayakkabı kutumuz var.
Halı sahamız var.
Bunda saha yapacağız.
Evet.
Evet.
Ne yaptığımızı şöyle anlatayım.
Başlayalım.
Bu kutumuzu açacağız.
Evet.
İki rahat görünsün diye. Ondan sonra şuraya, şu iç kısmına bir tane saha çizeceğiz.
İç kısmını.
Ondan sonra oyuncu olarak iki bardağı kullanarak bir şeyler yapacağız.
Evet.
Onların içinden bir çöp şiş geçireceğiz.
Evet.
Ve onları kutuya sabitleyeceğiz.
Sabit tutacak onları da. Bence artık başlayalım.
Ondan sonra da şey yapacağız. Onları oynatacağız.
Evet.
Ve pimpon topu da futbol topu olacak.
Bunu kullanırken ne yapmak lazım?
Büyüklerimizden yardım almak lazım.
Evet. Başlayalım.
Ben çok güzel bir etkinlik yapıyorum.
Hadi bakalım. Başlayacağız. Peki Alya, yaptığımız projenin adı ne?
Langırt.
Langırt'ın biraz değişiği. Evet. Hadi başlayalım kesmeye. Benimle beraber kesmek ister misin? Ama dikkatli. Çok keskin bir bıçak. Tut bakalım. İleri geri yavaş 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 yavaş. Çok keskin bıçağımız. Evet. Şimdi bu köşe. Hayır. Dikkatli. Arkadan tutmamız lazım biraz.
Bu arada bunu kullanırken kesinlikle babalarınızdan ya da annelerinizden, velilerinizden yardım isteyin.
Evet. Evet. Biraz geriden tutalım. Evet.
Yoksa eliniz kesilebilir, keskin bir şey.
Çok keskin. Evet. Tamam. Şimdi bu köşesi kaldı. Beraber bir daha. Dikkatli.
Niye bunları böyle kesiyoruz?
Hazır.
Çünkü halı sahamız rahat görünsün diye.
Evet. Tamam. Şimdi senden bir şey isteyeceğim Alya.
Açayım mı şunları ben?
Aç tabii ki. Makasla şuralarını kesmeni istiyorum. Şunları çıkaracağız. Onlarla işimiz yok.
Makasla şunları çıkartacağız.
Aynen, aç orayı. Makasla ben biraz girişini kesin. Devamı sende.
Burayı da keseceğiz, şurayı da, şurayı da, şurayı da.
Yok, bunları kesmeyeceğiz. Sadece bunu çizgiden itibaren çıkarmanı istiyorum. Al bakalım, karşıdan kes.
Ben videoyu tam izlemedim, babam bana anlattı.
Evet.
O yüzden
Ben tutayım, sen kes bakalım. Tam çizgide ilerle ama. Makası güçlü kullanmak için ne yapıyorduk? Biraz yere indirebiliriz değil mi kağıdı, kartonu?
Şu an sahamız hazır. İçine sağ olsun diye çizimlerimizi yapacağız.
Neler çizeceğiz? Buraya bir orta saha çizeceğiz.
Evet.
Buralara ceza sahası çizeceğiz. Değil mi?
Hı hı.
Evet. Onun için bize ne lazım?
Ondan sonra da
Eşit olması için ne lazım bize?
eşit olması için cetvel lazım.
Cetvel lazım.
Şu an bunları kestik. Hazır bunlar.
Evet.
Buraya da çizimlerimizi yapacağız.
Evet. Şimdi çizelim mi hemen? Önce bir ölçelim. Bakalım kaç santim.
Aa, ben çizebilir miyim?
Tamam, ben ölçeyim, sen çiz. Bakalım.
Orta saha ama çok kolay zaten.
15 santim burası. Peki sana bir soru Aliye. 15. 2 daha kaç eder?
Basit 17.
17. Tamam. O zaman şöyle yapacağız.
O zaman toplam 17 santim.
Toplam 32 santim. Ortasını bulmamız lazım. 32'yi iki parçaya, iki eşit parçaya böleceğiz. Yani 16 16. Buradan bana 16 santim gösterir misin? Bu kaç santim?
Kaç? Bu toplam 15 santim.
15'in üstüne kaç eklersek 16 olur?
1.
Evet, bir daha ekleyelim o zaman. Şurası bizim tam orta sahamız olacak. Tamam. Ama bardağı tam ortalamamız lazım.
Tam ortaladım şu.
Ben tuttum. Çiz bakalım etrafını güzelce. Kaydırmadan. Çiz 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 etrafını. Çok bastırma. Evet. Çiz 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 daha hızlı. Evet.
Burada durup öbür taraftan başlayayım mı?
<laughs> Yok, buradan devam edebilirsin, evet.
Şöyle.
Evet, tamamla. Kendine doğru götür onu.
Ya hareket ettirdim şurada.
Yok, ben bardağı tutuyorum, sorun değil. Daha belirgin olsun diye bir şey yapmamı ister misin?
Ben yapabilir miyim?
Bu tarafını ben yapayım.
Hayır baba, şimdi çizdik ya.
Tamam, ceza sahasında sana bununla çizdireceğim, tamam mı? Önce bunu ben tamamlayayım bir yuvarlak.
Baba şimdi çizdik ya.
Evet.
Çizdiğimizin üstünden yapalım. Çünkü böyle bu kalın olduğu için tam olmuyor.
En son kalemle fazlalıkları sileriz. O sorun olmaz, tamam.
Hı hı.
Evet, burası bizim orta sahamız. Top burada olacak. Tam olarak. Tamam.
Topumuzu şöyle koyalım.
Şimdi şöyle bana yardımcı ol.
Çok
İki tane kale çizmemiz lazım ama ceza sahası çizeceğiz tabii ki.
kalem çizeceğiz. Ha, ceza sahası.
Burası kaç santimdi? 24 santim miydi? Hatırlamadım ben. Kaçtı? Ölç bakalım. Şuradan başlayalım.
12, 12 daha 24.
24 mü?
Evet.
O zaman bir bakayım. 15.
15.
15. 9 daha kaç yapıyor?
24.
24'ün yarısı kaç?
24'ün yarısı 12.
12. O zaman 12 santim.
12, o zaman 12 artı 12 24 eder.
12 artı 12 24 eder. Burası tam kalemizin ortası olacak.
De baba bir şey diyeceğim.
Efendim.
Biz proje yapmıyoruz. Matematik dersi işliyoruz fark ettiysen.
Hem matematik hem proje. Bunlar tamamen atıl eşyalar. Değil mi? Evde atılı duran eşyalar.
Evet, atık. Sıfır atık.
Şimdi kalemizi kaç santim yapalım sence?
Kalemizi Bir
Bardağı düşünürsek şöyle.
5 santim falan yapabiliriz ya.
Yok, daha fazla yapmamız lazım. Çünkü bardaklarımız biraz büyük. O zaman dur, şöyle yapacağım.
Bekle, ben ölçebilir miyim? Tam ortadan yapalım. Tam ortadan yapalım ki iyi ölçelim.
Tamam. Şöyle. 6, 3 santim bu tarafını yapalım. Tamam mı? 1, 2, 3 santim de bu tarafını yapalım. 4 santim pardon. Tamam. Şimdi al tahta kalemini bakayım.
Bir şey diyeceğim. Biz niye normal keçi kalem değil de tahta kalem kullanıyoruz?
Çünkü daha net.
İşlemez mi?
Hayır, daha güzel görünüyor. Çiz bakalım buradan bir kare.
Tamam. Sırtıklı tarafı değil değil mi?
Hayır, düz tarafı. Çizgiyi kaçırmadan dümdüz bir çizgi istiyorum. Hop, devam, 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 devam. Hop, dur. Dur, dur, dur. Çok gittin. Tamam. Fazla gitme.
Bir şey olmaz. Dur. Şunu düzelteyim.
Hayır, dur. Hayır. Bir dakika, düzeltme orayı.
Baba nokta oldu.
Fazla gitme. Tamam. Daha fazla gitmeyeceksin. Ben sana işaret edeceğim. İşaret ettiğim yere kadar. Yani şuraya kadar gelmen lazım. Çiz bakalım bir tane daha.
Şuraya kadar gideceğim değil mi?
Evet. Çizgiyi görüyorsun değil mi? Oraya kadar. Git, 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 git.
Dur, çok belirgin değil. Dur.
Tamam, dur. Şimdi bu iki çizgiyi birleştir bakalım şurada. Bak, yerini görüyorsun.
Birleştirelim.
Şurada bitiyor. Hop, tamam. Evet. Eksik yerlerini tamamlayalım.
Evet, çizimimizi tamamladık. Şöyle göster.
Evet. Şu an ne yapacağız? Bardaklarımız renkli olduğu için onları neyle kaplayacağız?
A4 kağıdıyla.
Evet. Yanıma gelmen gerekiyor ama. Gel bakalım. Evet. Hadi bakalım, sık benimle beraber silikon tabancasını.
Ben kendim sıkayım mı?
Tamam, sık. Dur şöyle şunun üstünde yapalım.
Tek oradan şöyle mi? Baba iz çıkarsana.
Şey olmasın.
İz çıkarsana şimdi.
Hadi. Hayır, kenarına siler misin?
<laughs> Tamam.
Sadece kenarına sıkacaksın. Hadi bakalım. Tut, hazır. Kenarına güzelce sık yapışsın. Hazır. Bastır. İki elin iki parmakla bastırsan daha iyi olur. Evet, ben tutayım. Bastır. Evet, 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 bastır.
Çok zikzak ilerledik sanki.
Devam. Sorun değil. Biraz daha bastırman lazım. Tamam. Hemen kurumadan ver bakayım bana.
Ya halı saha tam karnıma geçti.
Hemen kurumadan yapıştıralım.
Arkadaşlar halı saha tam karnıma geçti.
Evet. Bunu yalnız biraz düzeltmemiz gerekebilir Aliye.
Neyse yani.
Gergin olsun ki resmimiz güzel olsun. Şimdi ne yapacağız Aliye? Bu bardakların üzerine göz yapıştıracağız.
Evet, maç başlıyor. Rafa Silva yine topu aldı.
Yalnız Aliye şu an hiç burada değil.
<laughs> Icardi topu kaptı.
Yalnız gözleri yapıştırırken bardakların bu şekil değil bu şekil olmasına dikkat edin.
Rafa Silva yine topu kaptı. Rafa Silva topu kaptı. İlerliyor, ilerliyor. Şut ve gol. Hakem bu golü çok beğendiği için
Çok beğendim.
Ben de
Rafa Silva'nın mükemmel golüne.
Galatasaraylı bir babanın Beşiktaşlı kızından maç anlatımı bu kadar olur.
<laughs> Mükemmel golüne 2 puan gönderiyor. Icardi çok üzüyor.
Aliye bugün Fenerbahçe Beşiktaş maçı vardı değil mi?
Evet.
Kaç kaç şu anda maç?
Icardi ya kaç kaç?
1-0 Beşiktaş öndeydi en son.
Evet.
Biz bu projeye başladığımızda.
Kaç kaç? Kaç kaç şimdi?
Bilmiyorum, bakmadım daha.
Icardi çok üzüyor. Icardi ağlamak üzere.
Alya'cığım şunu az çizer misin babacığım?
Çok uzak. Maçım Icardi ya.
Arada bir elimizi de yakıyoruz ama.
Benimkisi en çok yanan kişi ben oldum.
Evet.
Yok.
Çizdin mi? Şu tatlışa da çiz bir tane az. Çiz bakalım. Çizdin mi?
Dur şununkini de genişletelim.
Niye?
Çok geniş oldu.
Yok, hiç sorun değil. Yeterli bence. Şimdi burada önemli olan bardak boyutunu öyle bir ayarlamamız lazım ki.
Çekilir misin? Ben maçımı devam ettirmem lazım.
Ama birazdan bunu yapalım. Bardak boyutunu öyle bir ayarlamamız lazım.
Icardi'ye Yafasiva'nın özel maçı gitti.
Nasıl ayarlamamız lazım? Bardağın şu yükseklikte kalması lazım.
Gitti maç gitti.
Deneyelim. Şöyle. Evet, şöyle. O zaman bardağımızın bu yükseklikte kalması lazım.
Ben maç gitti diyorum baba. Bu bardağın yükseklikte kalması lazım diyor.
Çünkü baban işle uğraşıyor, sen gevezelik peşindesin.
Boş. Boş.
Ay.
Ben geçirsem olmuyor mu?
Evet, tut bakalım. Geçir karşı taraftan. Ben buradan destekleyeceğim bir saniye.
Şu.
Git. Hazır. Evet. Bırak bakalım.
Baba dur bir deneyebilir miyim nasıl?
Bir saniye. Bardağımızı ortalayalım.
Deneyebilir miyim?
Çıktı.
Deneyebilir miyim? Baba bardağı hareket ettir.
Şu şekil.
Ben deneyebilir miyim bir dakika şunu?
Dur bakalım. Önce bir bardağı içine koy bardağı. Topu içine koy. Bırak bakalım. Şöyle duracağız ya. Hoppa.
Baba ne yapıyorsun ya?
<laughs> Sen de ne bakalım. Koy içine.
Ha bu arada bu Icardi bu Rafa Silva.
Evet, koy içine bakalım. Tamam. <laughs> Bunu sanırım biraz kenarlarından yapıştırmamız lazım.
Onu nasıl sabitleyeceksiniz?
Benim maçım gidiyor, bu çapta düşüyor.
Bunu nasıl sabitleyeceğiz? Muhtemelen şuralarına birer parça küçük karton yapıştırıp dik durmasını sağlayacağız bunu.
Ne? Benim maçım gidiyor, bu çap düşüyor. Ne kadar da saçma değil mi arkadaşlar?
İki tarafından tutarak. Koy topu içine. Sana sonra vereceğim ben.
Tut.
Tamam. Tut iki tarafından çubuğu. Çubuğu tutacaksın.
Arkadaşlar bakın şimdi.
Evet.
Arkadaşlar bakın şimdi.
Hazır. Çevir bakalım.
Hazır. Rafa Silva topu atıyor. Şut ve gol.
Atsın. Gol! Evet. Şimdi diğer bardağı yapacağız.
Evet. Biz hazır.
Projenin sonunda hazır.
Ama ne yaptık ekstradan? Çöp şişler yerinden çıkıp saha açılmasın diye çöp şişlerin ucuna küçük birer karton yapıştırdık.
Karton yapıştırdık. Şöyle gösterseniz zaten şöyle.
Ama kartonların bu tarafına yapıştırıcı sürdük. Çünkü çöp şişimizin olması lazım, dönmesi lazım. O zaman oyuna başlıyoruz. Hazır mıyız?
Ya benden başlasam.
Senden başlayalım. Getir bakalım topu. Koy bardağın içine.
Dur sen ellerimi koyayım.
İçinde şu an hazır. Evet.
Oyunculara at takalım.
Hadi bakalım.
Ama kendi adlarımızı.
Benimki Icardi.
Hayır, kendi adlarımızı.
Tamam.
Kendi.
Ahmedov.
Benimki de Alyakuş TV.
Hadi bakalım. Saldır.
Ya bu top ne ya?
Terse gittin.
<laughs>
Bu tarafa doğru iteceksin. Bırak. Evet.
Ya.
Hop hop.
Ya benim gözüm niye olmuyor?
Evet.
Atsana.
Geldi.
Gol!
Aa, gol yedim.
Ahmet o gol yedi.
Geliyor, geliyor. Yakala. Sana doğru geliyor. Gol sayılmaz.
Gol değil.
Bardağı içine koyman lazım topu.
Offside.
Bardağın içine koy topu. Evet. Karşı taraf vururken bardağı açık tutarsan içine geçiyor. Bak. Hop, terse gitti.
Gol!
Evet. O zaman şimdilik ne diyoruz?
Bu videomuzun da sonuna geldik. Bay bay arkadaşlar.
Hepinize bay bay.